Selamlar, hoş geldiniz. Yengeç burcu, nasılsınız? Haftalık bakımınıza sefalar getirdiniz. Kartlarımızı şöyle toparlarken açtım videoyu, vakit kaybetmeyelim. Hadi bakalım, güzel bir kahve falı, güzel bir yorum, güzel bir tarot gelsin size. Derken hiç şey yapmadan aradan kaldırdım. Bu kart çıktı. Bu kartta ne var ne yok hepsini bir e, bakalım. Ruhani geldi. Arındırıcı bu kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Tabii biraz dengeyi de andırıyor gibi. Yani işte dengenizi bulacaksınız. Denge aynı zamanda değişimin de kartı. Burada e, bir kadehten bir kadehe aktarılan böyle hayatın özü var. Aslında hiçbir şeyin bitip tükenmediğini gösteriyor. Yani boşta kullandığım şu enerji ya da işte şunlar ziyan oldu falan kafasındaysanız bir kere e, bu kafadan çıkıyorsunuz. Hiçbir şey diyoruz ya boşa gitmez. Emin olun. Verdiğiniz emekler zayi olmayacak. Uyum ve tutarlılık halinde gidiyorsun. Dengesizlik bitiyor. Dengesizlik bitiyorsa huzursuzluk da gidiyor demek. Ve iyi sağlığı temsil ediyor. Bunu da bilin. Güzel bir e, ruhsal, bedensel sağlık inşallah e, görünüyor diyelim. Ama daha çok tutarlı yaklaşımlar. Peki Yengeç burcu bakalım. Şuraya bakalım. Birine danışacak olarak görünüyorsun. Danışan dağ, dağı aşmış demişler ya. Yani o dağı aşıyorsun. Dağ senin önünde bir engel olarak çıktı. Ya bir destek gibi de hissettim. O destekle birlikte o dağı aşacaksın. Sorun gibi görünen belki bir şeyi halledecek de olabilirsin. Bir bakalım. Ah ne kadar güzel. Şahane çıktı. Bakar mısınız şu sıçrayışlara? Haberler. Ardı arkası kesilmeyecek bir sevinç ve mutluluğa işaret. Açıkçası ben peçetede almadan gelmiştim. Çünkü böyle bir sıçrayış beklemiyordum. Neyse bura böyle kalsın. Hallederiz. Şuraya yoğunlaşalım. Şöyle gösterelim. Bir bakalım. Kendini geri çektikçe geri çekmiş. Geri çektikçe geri çekmiş. İki büklüm kalbinin bir köşesinde kalmış. Ama o şekilde alan açabilmişsin. Şuradaki ferahlamayı ve aydınlığı görebiliyor musun? Yani biraz kendini kasmışsın. Biraz dengesiz durumlar yaşanmış. Birazcık huzursuzluklar yaşanmış ama şuradaki alanı açmak için. Bu alan sana ferah hava sunacak. Üstündeki o yoğunluğu kaldırıp atacak gibi. Ondan sonra sen daha o iki büklüm olduğun yerden çıkacaksın. Çünkü denge hali geliyor. Kendini çok kasma.
Yani bu kasmalar yeterli olmuş o nefesi almanız için. Sonrasında bir şeyin belki ruhsal, bedensel, e, düşünsel çabasını vermek de olur. Maddesel çabasını vermek de olur. Bir güçlüğün üstünden geliyorsun. Ya hani şey bir kart vardı ya, meleklerin senin için çalışıyor gibi. Aynen öyle, meleklerin senin için çalışıyor. Sen bir şey yapmasan da parçalar, parçalar düşünün. O parçaları oraya, o parçaları oraya, eksik olan yerlere hep yerleştirmişler. Şu an hani siyah beyaz bir televizyon, televizyon olur ya, birazcık böyle çizgili çizgili gösterir ya. Hayatı o modda mı yaşıyorsun? O ayarda mısın? O ayar bitiyor bir kere. Hem ses hem görüntü geliyor. Kalite yükseliyor. Onu da söyleyelim. Ve at, atın tek bacağında sandalye var. Bakın, atın tek bacağında sandalye var. Koltuğunuz hazır, makamınız, mevkiniz hazır. Kurulmak istediğin yer neresi? Birinin gönlünün tahtı mı? Ondan sonra bir iş kariyer adına bir şey mi? Tahtın hazır geliyor. O sandalye, o koltuk yükselmeye de işaret aynı zamanda şuradaki dağ evresi. Ya bir şeyden o kasılmanız, o oraya sıkışmanız sizi bir şeyden uzaklaştırmış da bu vesileyle kurtulmuşsunuz. Bunu böyle sayın. Elinde tek bir çizme, tek bir bot diyeyim. Bota ayağını sokmuş bir bayan var. Elinde de öyle büyük bir kase, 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 tabak, artık ne diyeyim, sepet. Öyle bir şey tutuyor ki kocaman. Hayattan beklentiniz çok büyük olacak. Yani boşa gitmeyecek gibi. Çünkü öyle bir yapı var ki sanki döndürüp döndürüp bu tabağın içine boşaltıyor her şeyi. Aynen şunun gibi çok güzel çıktı. Yengeç burcu. Hiçbir şey boşa gitmeyecek, emin ol. O hangi konudan şikayetçiysen, neyden memnun mutsuz değil, mutsuzsan veya e, neyi renksiz buluyorsan o ayar bitiyor. O sepetine o rüzgar döndürüp döndürüp bir şeyler boşaltıyor. Aşkı buluyorsun, huzuru buluyorsun, parayı buluyorsun. Ben burada bunu gördüm. Biriyle kavuşman var. İnşallah diyelim. Devleşmişsin ya. Burada bir tek senin görüntün var. Gerisi hikaye. Yani burada bir tek e, kendinin farkındalığına uyanmak, bilmek var ama hadi bakalım gelsin. Güneş gibi açacaksınız haftaya. Güneş gibi parlayacaksınız. Her ne kadar buruk şeyler olsa da şuradaki dört rakamını na dikkat çekmek istiyorum. Burada dört rakamı ayrılık ya da yol ayrımı gördüğünüzü gösteriyor ama güneşini yine de içinde doğurabilmen ve dışarı yansıtabilmenden dolayı o enerjiye çekilecek çok muhteşem şeyler var. Ben böyle gördüm.
Peki böyle böyle çok değişik ortamlara da gire, girebilirsiniz siz. Bir ayna var. O aynanın içi kırılmış, şanssızlık bitmiş. Hadi inşallah diyelim. Şöyle etrafta ben bir göz gezdireyim. Bir peçete, bir peçeteye ait bir şey var mı bir bakayım. Şurada bir tane buldum. Arınmak var. Şifa var İnşallah. Çok güzel geldi. <clears throat> Potansiyelin çok fazla zaten. Sana o alanlar yetmiyor gibi. Denge. Denge değişimin kartıdır dedik. Bakın ruhani dengeyi andırır dedik. Onun Rumi'deki eş anlamlısı gibi. Karanlık ve aydınlık. Tamamlanma enerjisi yani. Temizleme. Sil süpür şöyle. Sil süpür. Amacına hizmet etmeyenleri, karışıklık çıkaranları, kaos yaratan şeyleri sil süpür. O taht dedik ya, o koltuk. Bakın imparator tahtında oturuyor, kendinden emin. Onun çevresinde gelişen şeyler var. O tahtından inip de bir şeyleri kontrol etmeye çalışmıyor. Kontrol etme çaban varsa bırak, serbest bırak. Birkaçtır herhalde Yengeç burcuna şöyle bir güç kartı denk geliyor. Ateş enerjisi olan biriyle mi bir e, durumunuz var? Koç, aslan, yay. Özellikle aslan olan, aslan burcu olan biriyle aşk mı yaşamaya çalışıyorsunuz? Bir iş mi yapmaya çalışıyorsunuz? Bir dengeyi tutturmaya mı çalışıyorsunuz? Böyle bir şeyler çıkıyor sizde dikkatimi çektiği kadarıyla. Şunu alayım. Şimdi potansiyelin çok fazla. Tamamlanma istiyorsun. Risk alacaksın. Ve o riskin karşılığında başarı var. Potansiyelinizin sınırsızlığı biraz sizi zorluyor gibi. Yapmak istediklerin çok geniş. Vizyonun, misyonun, belki yapabileceklerin, yapmak istediklerin çok fazla. Ama önünde dar bir alan var. Tam da bu noktada size koi balığı ruhunu hatırlatalım.
Her zaman yeterli. Küçücük bir alanda geniş, genişleyen, gelişen, büyüyen bir balıktır bakın. Bir şeyleri her zaman yeterli bulmanız gerekiyor. Şimdi payıma düşen yalnızlık, ama şu yalnızlık canıma tak etti diyorsan ya da biri var da hep sessiz, biri var da hep geri çekilmiş, biri var da hiç elini taşın altına koymuyor e, diyorsun. Ama işte burada tamamıyla bu süreçler, sen nasıl adlandırırsan adlandır. Bu süreçlerde ne var? Bu süreçlerde bir kere dengeyi bulma halin var. Kendi e, ritminizi unutmuş, kendi ritminizi şaşırmış, kendi şarkınızı söylemekten vazgeçmiş olabilirsin sevgili yengeç. Sana bu noktada İmparator kartı geldi. Tahtına tekrar dön. Görev yerine tekrar dön. Oradan yönet. Orada ol. Orayı boş bırakma. Kendi tahtına, merkezine tekrar dön. Çünkü ortada kalmışsın. Ortada bırakılmışsın. Bu senin için değil. Kart diyor. Bu senin için değil. Bu seni sadece kaosa sürükler. Bu sadece sana nedenini sorgulattırır, sordurur. Ama hiçbir zaman cevap alamazsın. Bir şeyler cevapsız kalsın o halde. Sen kendi merkezine dön. Çünkü bu şu alanda, şu iki şey de ne biliyor musunuz? Hani bir televizyon gibi siyah beyaz dedik ya. Bu alan hayatınızın bir kısmı. Belki duygusal, belki maddesel. Siyah beyaz zamanlar yaşıyorsun ama bu bitiyor. Bir mesaj, o mesajda bazı sırlar saklı gibi. Bir şeyin nedenini öğrenmek de tabii ki işin içine girer ama sen o nedeni artık sorgulamadığın zaman, sen o tahtına tekrar döndüğün zaman, yani artık bir şeyin arka, ardına arkasına çok düşmediğin zaman. Araba kartı artık hani o misyonunu, vizyonunu, her şeyini tamamlayacağını, mücadeleyi başarıyla <clears throat> yerine getireceğini söyler. Aşkı buluyorsun. Duygular, duyguların gücüyle ilerleyeceksin. Gücünü de yani gerçek aslan kendini fethetmiş olandır. Hadi bakalım önce kendini yönet. Duygularını, düşüncelerini yönet. Sonra ne yapmak istiyorsan yap diyen kartlardır. Ve sana çok aşığım. Sırılsıklam aşık olan bir insan var gibi. Fakat hep sizi yalnız bırakmış gibi. Potansiyelinin sınırsız olduğunu biliyorsun. Kullanmaması can sıkıyor olabilir. Onu kullanmak üzere harekete geçiyor. Bunu da söyleyelim. Pek bir isteksiz, keyifsiz, memnun değil şu anki halinden. Aranızda ne geçti artık bilinmez. İşte ee, bu noktada dediğim gibi bir mesaj olabilir. Daha anlamlı bir e, derinlik yakalayacak olabilirsiniz bu insanla. Toksik hava temizleniyor. Denge geliyor ilişkinize. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yorum yapmayı unutmayın. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.